Merhaba, iyi günler. Smart televizyonlarda Netflix uygulamasına nasıl giriş yapılır? Bu videoda sizlere göstermiş olacağız. Öncelikle televizyonun kendi içerisinde yüklü olan Netflix uygulamasına tıklıyoruz. Netflix ekranı açılacaktır. Açılan ekranda sağ üst tarafta oturum aç sekmesi var. Bunun için kumandanızın en alt kısmında bulunan mouse tuşuna tıklıyorsunuz ve sağ üst tarafa doğru gelip oturum aç sekmesini tuşluyoruz. Bu ekran açıldıktan sonra bilgilerimizi giriyoruz. Eğer ekranda bir hata kodu alırsanız back tuşuna veya exit tuşuna bir kere basıp tekrardan bilgilerinizi girmeye devam ediyorsunuz. Netflix bilgilerinizi giriş sağladıktan sonra en son oturum aç sekmesini tuşluyoruz. Ve Netflix hesabınız açılmış olacaktır.